Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yazılılarımız başladı. Hepiniz yüz almaya hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. Birinci sorumuz katı sözcüğü. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Katının anlamı neydi sevgili arkadaşlar? Sert, sağlam anlamındaydı değil mi? Hemen bakalım. Burada gerçek anlamıyla değil, mecaz anlamıyla kullanılmış, onu bulacağız. Ekmek yutulamayacak kadar katıydı. Ekmek sertti. Burada bir mecaz yok, gerçek anlam. Onun babası çok katı bir adamdı. Adam sert miydi? Değildi. Sadece davranışları sertti. O zaman burada bir mecaz var. Doğru cevabımızı bulduk. Çiçek ekeceğimiz toprak katı olmamalı. Burada da toprak sert olmamalı anlamında, yani gerçek anlamında. Bu koltuklarda katı bir sünger kullanılmış. Burada da sünger katı, yani sert anlamında. Yine gerçek anlamıyla kullanılmış. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. İkinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birinci cümle ikinci cümlenin nedenini bilmek, bildirmektedir? Havalar soğudu, paltolarımızı giyelim. Birinci cümlemiz havalar soğudu. İkinci cümlemiz paltolarımızı giyelim. İkinci cümleye bakıyorum. Neden paltolarımızı giyelim? Çünkü havalar soğudu. Nedeni var mı? Evet var. O zaman doğru seçeneğimiz A seçeneği. Eşyaları alsınlar, yeni eve götürsünler. Burada bir neden yok. Parasını ödesin, arabayı ondan sonra alsın. Burada da bir neden yok. Peşinden koştum ama yetişemedim. Burada da bir neden yok sevgili arkadaşlarım. Yani yetişememenin e, nedeni yok. O zaman doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi nesnel bir yargıdır? Nesnel yargı neydi? Kişiden kişiye değişmeyen, herkes için aynı olan yargılardı. Öznel yargılarda kişiden kişiye değişebilen yargılardı. Kitapların baskısı güzel olmuş. Kime göre? Sana göre, bana göre. Bu e, nesnel bir yargı değil, öznel bir yargı. Kişiden kişiye göre değişebiliyor. Öğrenciler bu kitapları çok sevecekler, belki sevmeyecekler. Bu da öznel bir yargı. Okul kitapları yine değişti. Burada bir Kendi kişisel fikrini belirtmiyor. Burada herkesin kabul edebileceği bir fikir var. Kitaplar değişmiş. Bu nesnel bir yargı. Herkes için aynı. Bu kitabın sürükleyici bir anlatımı var. Burada da kişiden kişiye göre değişebilir. Bu da öznel bir yargı. Biz nesnel yargıyı arıyorduk. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisi şaşırma bildirmektedir? Bu konularda Ayşe'ye güvenilemeyeceğini sana söylemiştim. Bir şaşırma yok. Zaten biliyormuş. Söylemiş zaten. Burada şaşırma yok. Oyunun ortasında ilacımı aldığımı anımsayıverdim. Burada da bir şaşırma yok. Anımsamış sadece, hatırlamış. Bunda da yok. Demek o da bunca işi üç beş saatte bitiriverdi. Nasıl bitirdi üç beş saatte hemen? Bunca işi şaşırmış bakın. Nasıl bitirdiğine şaşırmış, hayret etmiş. Burada bir şaşırma var. Önüne çıkan her şeyi geçiyor, dere tepe demeden yol alıyordu. Burada da bir şaşırma yok. Durumu belirtmiş. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi gereklilik kipinin olumsuzu için bir örnektir? Gereklilik kipi neydi sevgili arkadaşlar? Meli, malıydı değil mi? Hemen bakalım. Gelmedim. Burada bir olumsuzluk var ama gereklilik kipinde değil. Bu gitti. Gelmemelisin. Meli malı. Burada bulduk gereklilik kipimizi. Olumsuzluk ekimiz neydi? M ma'ydı olumsuzluk ekimizde. Şöyle belirtelim. Gereklilik kipi meli malı. Olumsuzluk ekimizde M ma. Gelme olumsuz. Gel olumlusu, gelme olumsuzu. Gereklilik kipi meli malı. Evet bulduk. Gelmemelisin. Sen gelmemelisin. Gereklilik kipinin olumsuzunu bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Gelmelisin. Buradaki meli malı da gereklilik kipinin olumlusu sevgili arkadaşlar. Gelmeyeceğim de M burada yine olumsuz eki. Ecek acak gelecek zaman eki. Burada da gelecek zamanın olumsuzu var sevgili arkadaşlarım. Altıncı sorumuz, sabah erkenden yola çıktılar. Cümlesindeki yüklemin kipi, zamanı ve kişisi aşağıdakilerden hangisidir? Yüklemimiz çıktılar. Lar. Kim çıktılar? Onlar. Üçüncü çoğul kişi. Hemen bakalım. Üçüncü çoğul kişi. Bunlar gitti. Burası kaldı. Kişisini bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım zamanı hangisi? Çıktı. Buradaki t ne sevgili arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman. D, di, du, dü, t, ti, tu, tüydü değil mi sevgili arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman ya da dili geçmiş zamandı. O zaman bunlar da gitti. Evet, haber kipimiz, e, kipimizde ne oluyor? Zamanı bulduk. Kipimizde ne oluyor sevgili arkadaşlar?
Haber kipi oluyor. Evet, doğru seçeneğimiz C seçeneği. Yedinci sorumuz, altı çizili eylemlerden hangisi dilek kipiyle çekimlenmiştir? Bizim kiplerimiz neydi sevgili arkadaşlar? İkiye ayrılıyordu. Haber kipleri ve dilek, şart, emir, istek kiplerimiz var değil mi? Buna ne diyelim? Emir kipleri diyelim. Kiplerimiz ikiye ayrılıyordu. Bize de burada sorduğu, dilek kipi olarak sorduğu emir kiplerimizden e, hangisiyle çekimlenmiştir diyor. Hemen bakalım. Alındı. Yolcular uçağa tek tek alındı. Burada alındı derken e, haber kiplerimizden görülen geçmiş zamandan bahsediyor. Bu değil. Bence bugün yağmur yağmaz. Burada da e, yarın, yani geniş zaman, yarın olumsuzu kullanılmış. Bu da haber kipi, bu da değil. İşçiler kolileri ikinci kata çıkarsın. Çıkar. Yani burada bir emir veriyor. Emir kipimiz burada var. Burada dilek kipiyle çekimlenmiş yani. Bu park yeniden düzenlenecek. Burada da ecek acak yine haber kipi. O zaman bu da değil. Bizim aradığımız şık C seçeneği dilek kipiyle çekimlenmiş sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorumuz, hangi cümlede karşılaştırma vardır? A seçeneğine bakarsak Ahmet yaşça Erkut'tan büyüktür. Ahmet'le Erkut'un yaşlarını ne yapmış sevgili arkadaşlar? Karşılaştırmış. Burada bir karşılaştırma anlamı var. Kaplumbağalar yavaş yaratıklardır. Burada yok. Hacer annesini özlemiş, vah vah, burada yok. Raif'i terk edenler utansın, burada da yok. Evet, doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi kurulmuştur? Umduğundan fazlasını bulmuş orada. İnsanların yüzüne gülümseyerek bakmalı. Un almadığından kek yapamadı. Ağlarken onu görmek istemem. Şimdi A'dan başlayalım. Umduğundan fazlasını bulmuş orada. Burada bir neden sonuç ilişkisi yok. Bir e, neden de yok, sonuç da yok. İnsanların yüzüne gülümseyerek bakmalı. Burada da bir neden sonuç yok. Un almadığından kek yapamadı. Kek yapamadı. Neden yapamadı? Un almadığından yapamadı. Buradaki nedenimiz un almadığından, sonucumuz da kek yapamadı. Burada bir neden sonuç ilişkisi var. Ağlarken onu görmek istemem. Burada da yok. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Onuncu sorumuz, aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada bir birliktelik var değil mi sevgili arkadaşlar? Birliktelik, birlikte yapalım. Baş başa vermeyince iş bitmez. Baş başa yani birlikte. Birlikte yapalım anlamı var yine.
Başa gelmez iş olmaz, ava gelmez kuş olmaz. Başa gelmez yani bir kişi. Bir kişilik bir işten bahsediliyor. Burada bir birliktelik yok. Baş başa vermeyince taş yerinden oynamaz. Baş başa yani birlikte yapmayınca burada da bir birliktelik anlamı var. O zaman hangisi farklıdır diyor konu olarak. Birliktelik anlamı olmayan C seçeneği doğru seçeneğimiz. Aşağıdaki cümlelerden hangileri yakın anlamlıdır? Söğüt ağaçlarını da çok severim. Söğüt ağaçlarını eskiden beri severim. Söğüt ağaçlarını oldum olası severim. Söğüt ağaçlarını çok severim. Hepsinde bir zaman var. Ama baktığımız zaman söğüt ağaçlarını da çok severim. Başka ağaçları seviyor, söğütleri de seviyor. Söğüt ağaçlarını eskiden beri severim. Uzun zamandır seviyorum. Söğüt ağaçlarını oldum olası severim. Bu da öyle. Uzun zamandır kendini bildi bileli seviyor. Söğüt ağaçlarını çok severim. Şimdi burada başka ağaçları da seviyor. Söğüt ağacını da seviyor. Burada sadece e, söğüt ağaçlarını çok sevdiğinden bahsediyor. Ama bu ikisinde bir zaman var. Eskiden beri e, oldum olası derken çok eskilerden kendini bildi bileli anlamı olduğundan dolayı iki ve üç yakın anlamlı diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği sevgili arkadaşlar. on ikinci sorumuz düşmek sözcüğü numaralanmış cümlelerde kaç değişik anlamda kullanılmıştır? Ağaçtan yere bir yaprak düştü. Yukarıdaydı, aşağıya düştü. Yani konum değiştirdi. Burada bir anlamımız var ilk anlam olarak. Çalışmak bize, övünmek ailemize düşer. Buradaki düşmek, şu düşer, düşleri de yapalım şöyle. Buradaki düşmek de onların hakkı anlamında. Burada bir anlam vardı. Bu farklı bir anlam. İki oldu. Ailemizin hakkı. Övünmek ailemizin hakkı anlamında. Yemene içmene dikkat etmezsen zayıf düşersin, zayıf kalırsın, zayıf olursun anlamında. Bu da farklı bir anlam. Üç oldu. Sonunda o da elime düştü, elime geçti, yakaladım anlamında. Bu da farklı bir anlam. Dört tane anlam çıktı sevgili arkadaşlar. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. on üçüncü sorumuz aşağıdaki sözcüklerden sırasıyla iş, oluş ve durum bildiren fiillerin üçüne de örnek vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar iş, oluş ve durum bildiren fiillere biz ne diyoruz? Anlamına göre fiiller. Anlamına göre. Şuraya yazalım. İş fiilini bulmak için ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Başına onu getiriyorduk. Onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iş fiili oluyordu. Hemen bakalım onuyu, e, iş fiilini bulalım. Onu görmek oldu.
Onu kırmak, bu da oldu. Onu solmak olmadı. Bu iş fiili değilmiş anlamına göre. Onu kırmak, bu da oldu. Şimdi bunların üçü de iş fiili anlamına göre e, fiillerden iş fiilini bulduk. Şimdi oluş fiiline bakalım. Oluş fiili neydi sevgili arkadaşlar? Kendiliğinden olacaktı. Kendiliğinden. Kendiliğinden olduğu için oluş fiillerinde bir özne yoktu sevgili arkadaşlar. Durum fiiliyle arasındaki fark da bu. Durum fiilinde de ne vardı sevgili arkadaşlarım? Bir özne vardı. Yapan bir öznemiz vardı. O zaman oluş fiilini de bulalım. Almak, bu değil, kendinden olmuyor. Oturmak, ağlamak, uzamak. Bunların hiçbiri olmuyor ama uzamak kendiliğinden olan bir şey. Uzamak. Ondan dolayı bu da oluş fiiline örnek bulduk. Durum fiiline bakalım. Durum fiili de neydi sevgili arkadaşlar? Ee, yine kendiliğinden olacak ama burada bir özne olacaktı. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Hemen bakalım. Burada da D seçeneğimizde uyumak var. Bu uyumak da ne oluyor sevgili arkadaşlar? Durum fiiline anlamına göre fiillerden durum fiiline örnek oluyor. Çünkü bunun da bir öznesi var. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği. on dördüncü sorumuz. Bir noktalama işaretleri sorusu. Kitap üç bölümden oluştu. Benimle yapılan konuşmalar, soruşturmalar, yazdıklarım. Yukarıdaki boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hemen başlayalım. Kitap üç bölümden oluştu dedi ve burada hangi bölümler olduğunu anlattı. O zaman buraya ne getireceğiz sevgili arkadaşlar? İki nokta üst üste. Benimle yapılan konuşmalar, virgül, soruşturmalar, virgül, yazdıklarım. Bitti mi? Bitti. Evet, buraya da ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Hemen bakalım. İki nokta üst üste virgül virgül nokta. İki nokta üst üste virgül virgül nokta. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. on beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yardımcı fiille kurulan bileşik bir fiil değildir? Birleşik fiil olmayacak. Hemen şıklarımıza bakalım. Sizinle tanıştığımıza memnun oldum. Evet, memnun olmak buradaki bizim fiilimiz. Halinize niye şükretmiyorsunuz? Buradaki fiilimiz. Halk zamları protesto etti. Protesto etmek fiilimiz. Kışın buralar çok soğuk olur fiilimiz. Bize ne diyor? Yardımcı fiille kurulan bileşik bir fiil değildir. Hemen bakalım. Ee, memnun olmak isim artı fiil, bu bir yardımcı eylemli birleşik fiil.
Evet, bu değil. Halinize niye şükretmiyorsunuz? Ş-, e, isim şükür etmek, şükür. Şükür burada isim, etmek de fiilimiz. Bu da isim artı fiil olarak yardımcı eylemli bir birleşik fiil olmuş. Bu da değil. Protesto etti. Protesto isim, etti fiilimiz. Yardımcı eylemli yine bir birleşik fiil. Bu da değil. Olur fiilimiz ama ya, e, burada fiilimiz bizim birleşik bir fiil olmadığı için doğru seçeneğimiz D seçeneği sevgili arkadaşlar. on altıncı sorumuz, aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi farklı bir zarf türüne girer? Zarflarımız neydi sevgili arkadaşlar? Durum zarfları nasıl buluyorduk? Nasıl sorusuyla. Miktar zarfları ne kadar sorusuyla. Zaman zarfları ne zaman sorusuyla. Yer yön zarfları nere sorusuyla buluyorduk. Hemen bakalım. Misafirlerini gülerek karşıladı. Karşıladı. Nasıl karşıladı? Gülerek karşıladı. Buradaki zarfımız durum zarfı. Kendisiyle tatlı tatlı konuşurduk. Nasıl konuşurduk? Tatlı tatlı konuşurduk. Yine durum zarfı. Adamcağız hayli üzgün görünüyor. Nasıl görünüyor? Hayli üzgün görünüyor. Yine durum zarfı. Biraz bekleyin, arkadaşımız gelecek. Gelecek burada fiilimiz değil sevgili arkadaşlar. Fiilimiz burada. Bekleyin. Bekleyin. Ne kadar bekleyin? Biraz bekleyin. O zaman bu da ne oldu sevgili arkadaşlar? Miktar zarfı oldu. Ne kadar sorusuna cevap aldığımızdan dolayı. Bekleyin. Ne kadar bekleyeceğiz? Biraz. Bize de hangisi diyordu farklı bir zarf türüne girer diye soruyordu. Üç tanesi durum zarfı ama bir tanesi miktar zarfı olduğundan dolayı doğru seçeneğimiz D seçeneği. on yedinci sorumuz, bu paragrafın anlamını içeren atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Bir şeyin değerli olup olmadığı yeri geldiğinde anlaşılır. Önemli olan neyin, nerede ne işe yarayacağını bilmektir. Şimdi bu atasözümüzde ne anlatıyor sevgili arkadaşlar? Aslında her şey değerlidir. Ama ne zaman değerli olduğunu bilemeyiz. Yeri geldiğinde onun değerli olduğunu göreceğiz anlamına geliyor. Bakalım. Adam adamı bir kere aldatır. Bu anlam yok. Acemi katır kapı önünde yük indirir. Bu da değil. Abdalın dostluğu köyü görene kadardır, görünene kadardır. Bu da değil.
Abanın kadri yağmurda bilinir. Yani abanın kıymeti yağmurda. Yağmur yağarken o bizi koruyacağı için kıymeti bilindi. Yani bir şeyin değerli olup olmadığı yeri geldiğinde anlaşılır diyor. Yağmur yağdı, yeri geldi, abanın kıymeti bilindi. Evet, bu atasözünün anlamı buymuş sevgili arkadaşlar. Almak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde kazanmak anlamında kullanılmıştır? Almak, kazanmak anlamında kullanılacak. Sevdiğinden mektup alınca yüzü güldü. Karyolanın altını süpürgeyle güzelce aldı. Konukları uzunca bir odaya aldılar. Kadınlarımız seçme ve seçilme hakkını almışlar. Şimdi bakalım. Sevdiğinden mektup alınca yüzü güldü. Sevdiğinden mektup gelince burada bir kazanma anlamı yok. Karyolanın altını süpürgeyle güzelce aldı, güzelce temizledi. Burada da yok. Konukları uzunca bir odaya aldılar. Orada misafir ettiler, oraya geçirdiler, oraya yönlendirdiler. Burada da yok. Kadınlarımız seçme ve seçilme hakkını almışlar, kazanmışlar. Evet, doğru seçeneğimiz D seçeneği. on dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Sahibi, bilgi, her insan olmalıdır konuda. Şöyle yapalım. İnsan her konuda bilgi sahibi olmalıdır. Evet, ne oldu? İnsan bir, her konuda iki, üç, bilgi sahibi dört, beş ve altı. Hemen bakalım. beş, iki, altı, beş, iki, altı, dört, bir ve üç. Evet, doğru seçeneğimiz C seçeneği sevgili arkadaşlar. Cümlemiz nasıl olacakmış? İnsan her konuda bilgi sahibi olmalıdır nokta. yirminci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı vardır? Arkadaşlarını dinlemeyi bilmelisin. Büyüklerine saygılı ol. Biz konuşurken sözümüzü kesmeyin. Toplantılarda söylenenleri büyük bir dikkatle dinler. Arkadaşlarını dinlemeyi bilmelisin. Burada bir zaman anlamı yok. Büyüklerine saygılı ol. Burada da yok. Biz konuşurken sözümüzü kesmeyin. Kesmeyin. Ne zaman kesmeyin? Biz konuşurken. İşte burada bir zaman anlamı var. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Toplantılarda söylenenleri büyük bir dikkatle dinler. Burada da yok sevgili arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.